Mustafa, ne oluyor? Bu hazırlık nereye?
İdil Yazar'ın yarışma programına katılacağım.
Ne?
Evet, öyle.
Televizyona çıkacaksın yani, öyle mi?
Ne var, çıkamaz mıyım?
Mustafa ne işin var senin televizyonda? Orada bir sürü aşufte olacak, seni beğenecekler. İstemem ben öyle bir şey.
Ya Nilay, ben para borç çözecek insan mıyım Allah aşkına? Benim derdim başka.
Neymiş senin derdin?
Kendimi ispat etmek.
Karılara mı?
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ne karısı Nilay ya?
Kime kendini ispat edeceksin? Ederken ne yapacaksın? Delirtme beni bu hamile halimle ya.
Nilay babama babama.
Ne? Anlamadım.
Yani yarışma programına çıkacağım dedim diye bir gerizekalı olmadığım kaldı. Sönmez anneyle konuşurlarken duydum. Yok yapamaz, yok edemez, bilmem ne.
Aa.
Bir çıkayım da görsünler bakalım.
O zaman ben de seninle geleceğim. Ölürüm de seni yalnız bırakmam.
Tamam gel ama kimseye haber verme, gizli gideceğiz.
Tamam tamam olmaz, merak etme.
Beni televizyonda görsünler de utansınlar bakalım.
Aslan kocam benim. Bak, bence bunu giy. Çok yakışır.
Tamam.
Dene bak be.
Ay ne güzel renklerin var senin. Çok şeker bir şey bu ayol.
Vallahi biz de çok sevdik Sönmez anne. Hele Nilay kuşum diyor, başka bir şey demiyor. <laughs> Ama babam evde istemedi işte.
Neden acaba?
Biraz konuşuyor.
Olsun, papağanın doğasında var oğlum konuşmak.
İşte babam galiba onun doğasını pek sevmedi. Ama bu da az değil, bakmayın. Neler söyledi annemin babamın, neler saydırdı bir duysanız. Gerçekten. Şimdi böyle bakmayın sus pus olduğuna. Sizden çekindi herhalde, ondan konuşmuyor.
Neyse o ne derse desin ben alttan alırım, merak etme.
Vallahi Allah razı olsun Sönmez anne.
Canım.
Yine hayatımızı kurtardın.
Ne demek oğlum?
Bir de Sönmez anne, ben bugün biraz erken çıksam olur mu ya?
Oğlum sen buranın çalışanı değilsin ki ortağısın. İstediğin zaman çıkarsın. Benden izin almana gerek yok.
Ha yok değil mi? Ne bileyim ben alışkınım ya böyle izin almalara.
Söylemen yeterli. Biz Gülden'le ikimiz idare ederiz burayı.
Sağ ol Sönmez anne.
Aa, aa, bana bak. Kötü söz söylemek yok. Tamam mı?
Aha başladı konuşmaya, gördünüz mü?
Ha. Hadi bakalım.
Ef, daha babama neler söyledi neler bir bilseniz.
Ay Mustafa iyi ki gelmişim. Her yer manken kızlarla dolu. Ay bak ne yapıyorsun?
Nilay ben çok heyecanlıyım ya.
Vallahi oyuncu karısı olmak çok zor. Ben milyonlar verseler kocamı göndermem. Ünlü koca düşman başına.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Vallahi ben en iyisi akşam namazında çekirdek çitleyip başka kadınlarla öpüşme sahnesini izleyen kadınlara dua edeyim.
Evet.
Geliyor geliyor.
Merhaba Mustafa, hoş geldin.
Ee, hoş bulduk İdil Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben eşiyim Nilay.
Merhaba, çok memnun oldum. İdil ben. Nasılsınız?
Heyecanlıyız.
Vallahi çok heyecanlıyız.
Çok rahat olabilirsin çünkü canlı yayın değil.
Ha, ha tamam o zaman.
Mustafa anladın mı ki tamam diyorsun?
Yani canlı değilmiş işte.
Ya İdil Hanım, biz bu televizyon dünyasının dilini pek bilmiyoruz. Bizi biraz açıklar mısınız?
Tabii açıklayayım. Yani biz bugün kayıt alıyoruz. Daha sonra editliyoruz. Ondan sonra yayınlıyoruz. O sebeple hiç telaş etmene gerek yok. Birazdan da başlayacağız zaten.
Tamam.
Görüşürüz.
Takabiliriz.
Ceketinizi alabilir miyim?
Ee, tabii.
E, merhaba, hoş geldiniz. Mikrofonunuzu bağlayacağım.
Nilay ben çok heyecanlıyım.
Canlı yayın değilmiş. Heyecan yapma.
Ne bileyim böyle mikrofonlar falan.
Besmele çek.
Mustafa nasıl başladı sendeki bu yemek pişirme sevdası?
Vallahi hep vardı aslında. Bizim evde yemek çok önemlidir. Ben de küçükken hep annemi izlerdim. Öyle başladı.
Annenden el aldın o zaman.
Yok. Ben daha ziyade babamdan izin aldım.
Babandan izin mi? Nasıl yani?
Babam erkekler yemek yapmaz dedi. Ee, sen iş adamı ol dedi. Bende de pek iş adamı olacak kumaş yok.
Nasıl erkekler yemek yapmaz ya? Dünyada o kadar ünlü erkek şef var.
E tabii öyle de babama göre onlar pek iş değil. O daha çok ticaret seviyordu.
Babandan izin aldın o zaman.
Aynen birkaç kere sordum olmaz dedi.
Sonra da baş kaldırdın.
Yok, sormaya devam ettim.
Allah'ım sanki itiraf programına katıldı. Niye her şeyi anlatıyorsun hasbinallah ya?
Her şeyi babana sorar mısın?
E, sorarım tabii. Siz sormaz mısınız?
Bu yaşta pek sormam.
Vallahi ben bu yaşta da devam.
O zaman şimdi biz Mustafa'nın babasına bağlanalım. Bugünkü menümüzü bakalım uygun görecek mi?
Yok, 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 yok. Sormayalım. E, hem babam yemek yapmaktan anlamaz zaten.
Şaka yapıyorum Mustafa.
Ha.
Şimdi enginarları ekliyorsun.
Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok da güzel gözüküyor. Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Evet, kestik kaydı. Buyurun arkadaşlar.
Çok güzel çekim oldu.
Oldu mu ya gerçekten?
Geçmiş olsun. Mikrofonunuzu alabilir miyim?
Evet tabii.
Oldu mu? Ben sanki bilemedim ya.
Olmadı mı?
Sadece babanı dinledik. Hadi ben alışırım da toplum buna daha hazır değil Mustafa.
Bence çok eğlenceliydi, çok samimiydi. Ben zaten yayınlanmadan önce izlerim mutlaka. Eğer gözüme çarpan bir şey olursa çıkartırım onu.
Oluyor mu öyle?
Olur tabii, siz hiç dert etmeyin.
Ha, iyi bari, rahatladım.
Az izlenme olsa bari ya.
Buna böyle. Peki.
O zaman hoşça kalın.
Hayırlı günler.